Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ev eşya modunu nasıl indirilir gösteriyorum. Ama ben oynamayacağım arkadaşlar. Ben size gösterme amaçlı açtım. Ben şunu indirdim. Biraz girersem donuyor tabii ki de. Kasıyor. Normalde kasmaz da işte bu. Şu ikisini indiriyorsunuz arkadaşlar. Ee, videoyu izleyerek burayı kopyalayabilirsiniz. Ya da arkadaşlar fotoğraf çekip bunu açın. Eğer şuradaki videoyu izlerseniz zaten anlarsınız nasıl yapacağınızı. Çok iyi yani modlar. Bir sürü koltuklar. Mesela bunu yapabiliyorsun. Ay biraz döndü. <laughs> Döndü arkadaşlar, orada da telefon. Böyle var cidden, benim evim küçük olduğu için fazlasını yapamadım tabii ki de. Ama bu modla güzel bazı şeyler yapabiliriz siz isterseniz. Ben iyi oynamayacağım dediğim gibi. Hemen bak buraya geliyorsunuz. Hele o izlemeyenler buraya diyorsunuz ki ev eşya modu. Bazıları yapamıyor, en azından Umut Kırca kanalını izleyin. Doğru videoyu öğrenin ya. Buraya yazıyorsunuz ki Umut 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 Kır Kırca bakın. Üste bak Umut Kırca otuz beş otuz beş. Buraya gidiyorsunuz. Abone oluyorsunuz. Bildirimleri açıyorsunuz. Like atıyorsunuz. Ve buradaki videoları izleyip like atıyorsunuz. Abone oluyorsunuz. Ve beni sevindiriyorsunuz. Popül poplukluk. Bakın. Yükselmemize basın. Bakın. iki bin yirmi dört ta- tarihinde katıldım. Yükselinmem hiç yok. Mesajlar. Mesela şu an Instagram'ıma giriyorum. Buradan istediğim bir kişiye YouTube hesabımı atıp beni lütfen takip edin. Ha, benim kanalıma gelip şuraya basarsanız belki çıkabilirdi. yedi abone nedir arkadaşlar? yedi abone. Yani abone şu like'ları aboneye ya. Lütfen. Yapmayın. Bak storylerimi de size göstereyim.
Arkadaşlar Minecraft dünyasındayım. Geber lan.
Biraz orada şeyini koydum.
Geber oğlum.
İşte.
Geber lan. Öldürdüm.
Bak herkes açık. Kaç bin kişi görmüş.
Atlayacağım şimdi onun üstüne. Ah. Adamın elinde kılıç var. Arkadaşlar.
Bunu bile yaptım sizin için.
Abi maalesef gidemeyiz. Arabanın benzini bitti. Araba bira takmıyor zaten. Motor yedi, gidemeyiz. Benzin de bitti.
Orayı biraz saçmaladım.
Sen dövüleceksin.
Yani biraz YouTube'da da sizin için keşfet videoları keşfedeceğiz.
Sıralama yapıyorsun, tamam mı?
Tamam. Taylor Swift.
Keşfet izleyeceğiz arkadaşlar.
Bıçak.
Öyle diyeyim.
Neden?
Sevmiyorum.
YouTube'da.
Taylor Swift. Green.
Hem gösterdim bunu hem burada video göstermek.
Bu sıfır T L.
Bu bok çukurunda.
Sadece bugün keşfet videosu. Ay, Happy Mod'a girdim. Happy Mod'da da ne işe yaradığını da çekeceğim arkadaşlar o videoda.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Sistanın başında onlar yarışamaz.
Yani senin karıdan kızdan başka bir muhabbetin yok mu?
Şöyle.
Akşama kadar karı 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 karı. Ömrümüzü yedin ya. Yani senin karıdan kızdan başka bir muhabbetin yok mu?
Bir yere oturalım.
Onu hiç görmemiştim.
Bakın arkadaşlar videoya.
Bir de webcam'ini açtı.
Oğlumun tabancası yapıyor amcası.
Amcası.
Aslan.
Abiler Mert, İstanbul, Ankara, İzmir'den gel.
Düşmüşüm der,
Büyümüş de adam olmuş.
düşmüşüm dermansız derde, yalan hile nefsim sende nasıl bakıp.
Önden.
Sistanın başında onlar yarışamaz. Bu dünya yalan dünya.
Wow.
Yok.
Ses ver İstanbul.
Wow.
Çağrı.
Wow.
Roxy.
Aşkım doğruyu söyle bana. Wow.
Arkadaşlar bunun altında çok tekerlek vardır.
Kararın kurbanıyım. Yalanın batsın yalancısın ömrüme.
Var mı ya?
Laf işi koydum, tıp yol aldım.
Adam ne emek vermiş. A arkadaşlar.
Sigma Sigma boys.
Allah! Gerçek eğlence.
Bu ne lan?
Piyanist bana bırak.
Adam taktiği bulmuş.
Bir çaka atarım, gözlüğümü takar, birden gaza basarım. Sana bir şarkı yaptım, dinle seni.
Hadi Salih, amcalarına bir merhaba de. Amınıza koy.
Allah arkadaşlar.
Üç oyna.
Şöyle kendi hesabımdan da göstereyim.
Motoru kaç?
Bunun motoru falan yok. Bu benim derdimci gücümle ilerliyor.
Bizde Noel Baba yok. Müslüm Baba var. O da bacadan değil, damardan git.
Belki aylak gözleri hepsi bu beşe bakıyor. Çık lan babalı. Belki aylak gözleri hepsi.
Motoru kaç?
Bunun motoru falan yok. Bu benim derdimci gücümle ilerliyor.
Tüm insanları silmek istiyorum.
Anlamıyorsun, içtiğin hayal nedir? İçimde öten çocuk belki benim düşlerim, ümitlerim.
Faka.
Saçıma beyazlar düştü de bir senin sevdan düşmüyor gönlümden demiş. Saçım
Aşka arabanın videosu.
Dilediğin her şey
Mi dayısı?
Hadi sarı verir helalim.
Bu benim e, ikinci hesap. Bu da birinci hesap.
Akan ceza ben Fero S Hell Los Kes Türkay hadi hop ses. Akan ceza ben Akan ceza ben Akan ceza ben Fero S
Köprüden geçemedim.
Mustafa basma.
Köprüden geçemedim.
Daha bir sürü video var arkadaşlar. Şöyle kendi şeyimi de çıkartayım. <coughs> Bu kadar da videomuz arkadaşlar. Görüşürüz. Şunu da çekeyim. Bay bay.